Selam gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde sizlerle beraber TYT fizik tekrarı yapıyorum. İş ve enerji ile başlayalım. Şimdi iş ve enerji hem TYT'de hem de AYT'de çıkan konulardan bir tanesidir. Bilmemiz gereken temel formüller vardır. Bunları iyi kavramamız lazım. Ben bunları sırasıyla buraya yazacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi birinci bilmemiz gereken formülümüz işin formülü olan W eşittir F çarpı X'tir. X'teki buradaki kasıt yer değiştirmedir. Yani kuvvet yönünde ve doğrultuda hareket etmesi gerekmektedir. F kuvveti ise burada net kuvvet olarak belirtiriz. Bir sistemde eğer iş varsa bu potansiyel enerjiye dönüşebilir, kinetik enerji olabilir ya da her ikisi potansiyel artı kinetik olabilir. İş pozitif ise enerji kazandırıyor, negatif ise enerji kaybettirir. Enerji kaybettiriyorsa cisimde yavaşlama meydana gelir. Sürtünme kuvveti ise negatif bir iş yapmıştır. Sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş F sürtünme çarpı X ya da delta X olarak belirtirsek daha doğru olmuş olacak. Şimdi bu ön temel bilgilerle yola çıkarak birinci soruyla başlayalım. ÖSYM'nin sorabileceği ya da sormasını beklediğimiz soru tarzlarını burada aldım. Şimdi birinci soruda kesinlikle ısı enerjisine dönüşmüştür diyor. F kuvvetiyle K, L, M, N noktalarında sahip olduğu kinetik enerjileri bize sırasıyla vermiş. K noktasında E kinetik enerjisi burada 10E, 16E ve burada ise 20E olarak belirtiyor. Dikkat ederseniz gençler, F kuvveti sürekli cismi artı x yönünde çekmiştir. Artı x yönünde çektiği için buralarda enerji kazanması lazım. Peki bu aralıkta kazandığı enerjiyi F çarpı x eşittir. Bakın burada 9E'lik, burası ise 6E, burada ise 4E. Farklara baktığımız zaman aynı oranları görmemekteyiz. Bu yüzden dolayı 6E ve 4E ile sürtünme vardır. Hocam sürtünme niye burada yok? Aynı yolu 9E'lik bir enerji kazandırmakta ama buralarda ise 6E ve 4E. Demek ki Fx aynı aralıkta en fazla 9E kazandırmışsa diğerlerinde de 9E'nin kazanması gerekmektedir. O yüzden dolayı doğru cevabımız Edirne olur. Örnek 2 ile devam edelim. Bir işçi sürtünmenin önemsiz olduğu makarada kurulu olan bir sistemde ipin ucunda F kuvvetiyle sistemi dengede tutmaktadır. Demek ki F burada cismin ağırlığına M dersem MG'ye eşit olacaktır. İşçi ipin ucundan uyguladığı kuvveti değiştirmeden sabit hızla aşağıya indirmektedir. Buna göre cisim yere gelene kadar hangileri doğrudur? 1. F kuvveti iş yapmıştır. Doğru. F kuvveti bir iş yapmaktadır. Cisim ağırlığı iş yapıyor. Bakın burada dengede geldiği için cismin de bir ağırlığı iş vardır ama mekanik enerji korunmuştur. Mekanik enerji sabit hız ile hareket ettiği için bakın gençler burada mekanik enerji korunmaz. Kuvvetin yaptığı işe EW mg çarpı X olarak belirtirsem cismin ağırlığının yapmış olduğu iş ise o da mg çarpı X'tir. Bakın bu kuvvet bu tarafa doğru çekerken burası da mg budur. O zaman net iş eşittir 0 olacaktır. Ama hem F kuvveti iş yapmıştır hem de ağırlık burada iş yapmıştır. Mekanik enerji korunmamıştır. Çünkü sistem serbest bırakılmıyor. Belli bir kuvvet etkisi altında hareket ettiriliyor. Karlı bir kış gününde altına bir poşet alan Sude eğimli bir yolda kardeşinin itmesiyle bakın dışarıdan bir kuvvet uygulanarak harekete başlayıp aşağıya doğru kaymaktadır. Buna göre K'dan L'ye gelirken hangileri doğru olabilir? Sude yere göre potansiyel enerjisi azalır. Başlangıçtaki potansiyel enerjimizi burada yazdığımızda MGH yazdığımızda buraya MGH üssü, evet yere doğru inerken potansiyel enerjisi azalır. Kinetik enerjisi artar. Doğru olabilir. Çünkü hızlanma hareketi var. Başlangıçta durgun olduğu için. Mekanik enerji azalır. Neden? Çünkü ortamda sürtünme var. Sürtünmeli bir ortamda hareket ettiği için mekanik enerjisi azalacaktır. Mekanik enerji gençler potansiyel artı kinetik enerjidir. Dışarıdan bir F kuvveti uygulandığında mekanik enerji korunmaz. Bu dışarıdan bir sürtünme kuvveti olabilir, dışarıdan bir F kuvveti olabilir. Hiç fark etmez. Sisteme dışarıdan bir müdahale varsa mekanik enerjiyi koruyamazsınız. Kesik koni şeklindeki kapalı bir kap içinde D ve 2D yoğunluklu K ve L sıvıları şekil 1'deki gibi dengedeyken sıvıların yere göre potansiyel enerjileri EK ve EL'dir. Potansiyel enerji her zaman sıvının kütle merkezine göre belirlenir. Kap ters çevrildiğinde K ve L sıvılarının potansiyel enerjileri nasıl değişecektir? L sıvısının bulunduğu kabın alt kısmı dar olduğundan dolayı burada H yüksekliğimiz artacaktır. K ise daha yüksek bir konuma geldiğinden dolayı onun da yüksekliği artar. Bakın şu seviyeden diyelim ki buradaki seviyeye geldi. Bu da buradaki seviye. Yani yükselme meydana geliyor. O yüzden dolayı her ikisinde de potansiyel enerjisi artar. Doğru cevap E seçeneği olur gençler.
Kütlesi 70 kilogram olan Ahmet, düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz pistin K noktasından durgun halde kaymaya başlıyor. Pistin L noktasında Ahmet'in yere göre potansiyel enerjisi EP, kinetik enerjisi de EK ve hızı da V'dir. Şimdi burada bir potansiyel enerjimiz var. Buna EPK yazalım. Buraya geldiği zaman Ahmet'in burada da bir potansiyel enerjisine de EPL üssü olarak belirt. K noktasından aynı kaykay ile aynı şekilde harekete başlayan 70 kilogramdan 80 kilograma çıkan bir kişi yani Kutay, L noktasındaki potansiyel enerjisi ve kinetiği ve hızını Ahmet'e göre karşılaştırmamızı istemektedir. Burada Ahmet ve Kutay'ın boyutları eşit olup ağırlık merkezleri potansiyel enerjiyi yazdığımız zaman E potansiyel eşittir MGH'tır. Birincisinde Ahmet'e göre yazdığımızda kütlesi 70G çarpı H, Kutay'a göre yazdığımızda ise 80G çarpı H olacak. Peki potansiyel enerjisi ne oldu? Buradan buraya geldiği zaman ilk başlangıçtaki potansiyel enerjisi kütle fazla olduğu için artmış olacaktır. Aynı şekilde enerji dönüşümünden dolayı burada sahip olmuş olduğu kinetik enerji burada sıfırdır gençler. Burada sahip olduğu kinetik enerjide değişim yani potansiyel enerjideki değişime eşit olması gerekiyor. Burada kinetik enerji sıfırdır gençler. Burada ise kinetik enerji potansiyel enerjideki değişime eşit olacak. Potansiyel enerjideki değişim arttığından dolayı buradaki potansiyel enerjisi de artar. Yani P noktasındaki potansiyel artar, kinetik artar ama hız değişmez. Neden? MGH eşittir 1 bölü 2 M V kare. M'ler birbirini götürdüğü için kütlenin bir önemi yoktur. Artar artar değişmez ile Bursa'dır. Bu soruya özellikle dikkat et. Tam bir ÖSYM tarzı bir sorudur. Sorma ihtimalleri yüksektir. XYZ motorlarının bir işi yaparken harcadığı enerji bu işleri yapma süreleri tablodaki gibidir. XYZ motorlarının güçleri PX, PY, PZ olduğuna göre aradaki ilişki nedir? Güç eşittir iş bölü zamandı. 180 bölü 2'den bakın 90 yapacak. Buraya 90 yazdım. Burası ise 40. Burası da 30 oldu. Güçler arasındaki ilişki Px büyüktür PY, o da büyüktür PZ olur. 7. soruyla devam ediyoruz. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi 40 kilogram olan 20 adet patates torbasını 8 metre yüksekliğe çıkartıyoruz. Yani burada bizim patates torbalarımız var ve bunları 8 metre yüksekliğe çıkartacağız. Yarışmacılar bu şekilde bir performans sergilemek istiyorlar. Katılımcıların hangi fiziksel niceliğine dikkat alınarak kazananın belirlenmektedir. Yani bu yarışmada Belirleyen faktör nedir? Buradaki güçleridir gençler. Kim daha güçlü ise aynı iş yapılacaktır. Daha kısa sürede yapılmışsa o daha güçlü olmuş olacaktır. O yüzden dolayı belirleyen faktör güçtür. Doğru cevap Edirne'dir. Evet gençler, burada artık TYT tekrar testleriyle devam edeceğiz. Böyle 7 tane soru, 8 soru, 10 soruluk bir tekrar test programımız olacak. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda da hangi soru tiplerine ağırlık vermemi istiyorsanız onları da belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.